Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kestik.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Hocam ben eski ortamı batırmak için muska yazdırmak istiyorum.
Ben muskayla Şov yaparım.
yirmi bin liram var.
Şov yaparım.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını sikerim.
Sorumsuzsun.
O senin düşüncen hanımefendi. Çağıralım çocuklara soralım hadi. Çağıralım Murat'ı. Murat.
Kimi?
Murat'ı.
Burak onun adı, gerizekalı.
Hmm. Enerjini kaybetme. Hayattaki güzellikleri görmeye çalış. Kim attı onu? Hangi piç attı onu? Adam oraya sıçmamış ki Nazmi. Evladı gibi böyle yatırmış ya. Yolda görsen manevra yaparsın çarp.
Abi böcek. Abi böcek.
Öldür o zaman Osman.
Abi nefret ederim, iğrenirim ben ya.
Ha, ben düşkünüyüm amına kodum.
Abi doktorun yasaklamadı mı? Çok ekmek yiyorsun.
Yo, iki dilim işte aha. İki dilim.
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma. Pınar Hanım ne dedi ya? Mehmet Bey mi dedi, Kemal Bey mi dedi?
Ya Kemal dedi ya Mehmet dedi işte.
Yok ya. Tonu o ne oğlum?
Elektrik çarparsa kurtarmak için.
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla. Oğlum bak benim ağzımı bak benim ağzımı bozdurma. Kime diyorsun? Annesi pis kadın. Salih abi bana güzel bir köfte atar mısın ya? Sağ ol abi. Beni konuşturabileceğini mi sanıyorsun?
E konuşuyorsun ya.
Konuşuyorum da onu konuşmuyorum ki.
O dediğin ne?
Murat'ın öldürdüğü adamı değil mi?